Erkenci olması ve düşük şeker oranıyla mayhoş tadıyla özellikle diyabet hastalarının gözdesi olan Superior Seedless çeşit üzümde hasat Manisa'da başladı. Ticaret Bakanlığı Batı Anadolu Bölge Müdürlüğü'nün başkanlık yaptığı, Tarım ve Orman Bakanlığı İzmir İl Müdürlüğü, İzmir Zirai Karantina Müdürlüğü, Manisa Bağcılık Araştırma İstasyon Müdürlüğü, Ege Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği, Tarım ve Orman Bakanlığı Alaşehir ve Sarıgöl İlçe Müdürlüklerinden uzmanlardan oluşan Hasat ve İhraç Tarihlerini Belirleme Komisyonu tarafından Manisa, İzmir ve Denizli illerinde yapılan incelemelerin ardından hasat edilmesine karar verilen Superior Seedless için bugün itibariyle de ihracat gerçekleştirilecek. Çalışmaların tamamlandığını ve hasat için ilk makasın vurulmaya başlandığını belirten Manisa Bağcılık Araştırma Müdürü Akay Ünal, Türkiye'deki üzüm üretiminin %40'ının Manisa'dan olduğunu belirtti.
Bugün ihracat için yaş üzümde ilk makası vuruyoruz. Ticaret Bakanlığı ve Tarım Orman Bakanlığı bünyesinde kurulan heyet tarafından, yaş üzüm kesim heyeti tarafından ihracat tarihleri, hasat tarihleri belirlendi. Geçen yıl ülkemiz yaklaşık 205 bin ton yaş üzüm ihraç ederek yaklaşık 150 milyon doların üzerinde bir üzüm geliri elde etti. 100 ile 200 milyon dolar arasında bir yaş üzüm ihracatımız var. Ana çeşidimiz Sultan Çekirdeksiz olsa bile erken dönemde Superior Seedless'le ihracata başlıyoruz. Erkenci bir üzüm çeşidi. Daha sonra bunun arkasından Sultan Çekirdeksiz ana üzüm çeşidimiz yaş üzüm ihracatı için gelecek. Zaten ihracatımızın ağırlıklı kısmını Sultan Çekirdeksiz üzüm çeşidimiz oluşturuyor. Erkenci kalitede iri, sofralık özelliğe uygun, yurt dışı tarafından da talep edilen bir üzüm çeşidimiz. İhracatımız ülke üretimimizin yaklaşık %40'ı, toplam üzüm üretimimizin %40'ı Manisa ilinde teşkil etmekte. İzmir ve Denizli'yi koyduğumuz zaman yaklaşık %55 oranında bir üzüm üretimi Ege bölgesinden dahil olmakta. İhracatımız da ağırlıklı Manisa ve etrafındaki illerden oluşuyor. Sultan Çekirdeksiz ve Superior Seedless'le başlamak üzere yaş üzüm ihracatımız artık örtü altına aldığımız bağlarla birlikte Kasım ayına kadar sürecektir.
Öte yandan Türkiye'de üretilen üzüm çeşitleri içerisinde lider konumunda olan Sultani çekirdeksiz yaş üzüme göre ortalama 15 gün önce olgunlaşan Superior Seedless çeşidi üzüm, Türk üzüm ihracatçılarına piyasaya 15 gün önce girme fırsatı sunuyor. Türkiye 2019 yılında 11 milyon 376 bin dolarlık Superior Seedless çeşidi sofralık üzümü ihraç ederken Superior üzümü en çok Rusya Federasyonu tercih etti. Türkiye 23 ülkeye Superior üzümü ihraç ederken Rusya'yı Ukrayna, Beyaz Rusya, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri takip ederek listenin üst sıralarına adlarını yazdırdı.